Amine ve Sude'ye sürprizim var. Kızlar kapatın gözlerinizi. Kapattınız mı?
Evet.
Size çok güzel bir sürprizim var. Acaba ne var arkamda? Amine heyecanlı mısın? Bakma. Amine bakma. Otur gösteriyorum. Bir, iki, üç bak. Yaşasın. Bak Amine.
Evet, ben bunu alacağım.
Meyveli yoğurt aldım. Üstünde de baksana rengarenk. Ne Sude bunlar?
Yaptım. Bunlar, bunlar şeker.
Rengarenk ne? Şeker. Evet. Hadi kırın bak. Amine seninki neyli bakayım. Bakayım Amine'ninki çilekli, Sude'ninki çilekli. Üstünde hangi karakter var?
İsa.
Elsa. Amine sende var mı bakayım Elsa? Amine'de de var. Hadi açalım gelin bakalım.
Ben kendim.
Aç bakalım Amine. Hadi bakalım Sude. Ay üstünde rengarenk şekerler var. Bir de kaşığı var yanında. Hadi bravo Amine'ye. Heh, açtı Sude de açtı, Amine de açtı. Aç bakalım Amine.
Hep hep yapışık.
Hadi bakalım Amine bakalım nasıl açacak. Tadı neyle acaba? Tadı tabii ki de çilekli. Hadi bakalım Amine şekerlerini de dökelim içine. Bunu da aç bakalım. Bunu da aç buradan. Nereden açılıyor Amine? Bravo Amine'yi başardı ya. Hadi Sude sen de aç bakalım. Açtın mı Amine? Yardım edeyim mi Amine sana? Açalım mı? Aa, Sude Amine'ninkini de açar mısın? Ha şuradan açılıyor. Bak şuradan Sude. Hadi bakalım. Yiyin tadını ben de çok merak ediyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Aa, Amine dayanamadı. Hadi. Açtın mı Sude?
Ay.
Ay Amine olsun. Hadi dök bakalım buraya gel. Ha, yere düşenleri alma ama tamam mı? Kaşığını da çıkar bakalım bir tadına bak. Tadına bak bir. Hmm, neyle acaba bu ya? Tabii ki de çilekli.
Bilmiyorum.
Hadi Amine'ye bakalım. Hadi bir ye bakalım Amine, beğenecek misin? Çok merak ettim. Onları ben toplarım sana. Hadi at içine. Heh, tamam. Hadi Sude bir, iki, üç bakın bakalım tadına beğenecek misiniz? Hı, nasıl?
Hmm.
Beğendiniz mi?
Evet.
Güzel mi Amine? Sude sen beğendin mi?
Çok beğendim.
Hadi yiyin bakalım. Hmm. Hadi Amine afiyet olsun Amine'ye. Afiyet olsun Amine'ye. Size böyle ara ara sürpriz yapacağım, tamam mı? Tamam mı? Ara ara yapacağım. Sürpriz söylenmez. Hadi ye bakalım. Hı. Amine şimdi ne dememiz lazım?
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.
Amine Hafsa.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Amine ile ne yapıyoruz biliyor musunuz? Amine ile bozuk olan yolumuzu yapıp arabalarımızı süreceğiz. Değil mi Amine?
Evet.
Başladın mı yapmaya?
Evet.
Oo, upuzun bir yol oluyor bakın. Şimdi Amine bu parçaların hepsini birleştirip yol yapacak. Sonra arabalarımızı trafiğe çıkartacağız. Biz bu yolu yapıp geliyoruz. Siz bekleyin, tamam mı? Evet arkadaşlar, bizim yolumuz bitti. Şimdi Amine araba seçecek. Amine hangi arabayı istiyorsun? Sayalım mı? O piti piti karamele sepeti, terazi lastik, jimnastik. Amine mor araba geldi. Amine mor arabayı alabilirsin. Evet, sana o geldi. Ben de beyaz arabayı alıyorum. Hadi birlikte sürelim arabamızı. Başla bakalım. Aa, kırmızı ışık yandı. Durmalıyız. Dur Amine dur. Aa, kaza oldu. Bana vurdun. Arabama vurdun. Hala vuruyorsun. Hemen kaçmalıyım ama. Kırmızı ışıkta duruyoruz. Düt düt düt. Düt düt düt. Düt düt. Amine trafik oldu. Arkanızdan sarı araba da geliyor bak. Sarı araba da geldi. Şimdi mavi araba geliyor. Aa, ne kadar trafik oldu bak. Ne yapacağız peki? Hayvanlar yola mı çıkmış? Onların ne işi var yolda Amine? Sen mi koydun onları?
Hayır.
Aa, inek. Mö. Amine onları yoldan al al. Araba gelirse şimdi ne yapacaklar? Evet, araba gelirse. Düt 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 düt. Amine şu an tünelden geçiyor bakın. Geç bakalım Amine. Aferin sana. Geçebildin mi? Geçti. Amine bitiş noktasına ulaştı. Düt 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 düt. Eyvah, tüm arabaların üstünde hayvanlar var. İnek de yolu kapatmış Amine. Nasıl geçeceğiz peki?
Hmm.
Hayvanların ne işi var bu arabaların üstünde ya? He Amine, sen mi koydun onları? Seni gidi seni. Amine koymuş bakın. Bak.
Onlar da gezmek istiyor herhalde Amine. Onlar da gezmeye çıkmak istiyor. Onları gezdirmeye mi çıkartıyorsun? Şimdi de buraya diziyor Amine. Hayvanlarını buraya diziyor. Diz bakalım Amine hadi. Aferin Amine'ye.
Amine Hafsa.
Amine anneciğim, evimizi sinekler basmış. Ne yapacağız şimdi? Amine anneciğim, koş koş.
Ana bu yani hayli böyle.
Anneciğim evimizi sinekler bastı. Ne yapacağız şimdi? Sinekleri kovalama.
Sopayla böyle.
Kovalayalım hadi sinekleri. Amine çabuk. Evet Amine, aferin Amine sana. Koltukta da var Amine. Perdede de var. Ay Amine bir sürü sinekler. Heh, kovala kovala. Aa, bebeklerine de gelmiş Amine. Her taraf sinek. Çabuk çabuk çabuk. Azaldı Amine, aferin sana. Azaldı azaldı evet. Aa, evet sinekler bitmek üzere. Aferin Amine sana. Aa Amine bak. Bebeğine ne olmuş böyle? Sinek yemiş, bakar mısın? Ne yapacağız peki?
Şimdi Kerem size.
Krem mi sürelim? Bir de kolonya sürmemiz lazım Amine. Kremle kolonyayı getirir misin? Aa Ayşe sana ne oldu böyle? Bak şimdi Amine sana kolonya sürecek, merak etme. Sür Amine sür. Aa ah sinekler. Amine'nin bebeğini yediniz ya. Amine geçiyor mu? Geçti mi Amine? Şimdi ne yapıyorsun peki? Krem sürüyorsun. Ayşecik canın acıyor mu? Bekle şimdi geçecek. Amine şimdi sana krem sürecek, tamam mı? Çıkmadı mı Amine? Yardım edeyim mi sana? Getir Amine, yardım edeyim, ben çıkartayım. Sen mi çıkartacaksın? Tamam. Ayşecik üzülme, geçecek. Aa, kollarını da nasıl yemiş ya bu sinekler. Sür bakalım Amine. Sürdün mü Amine? Evet, geçmek üzere Ayşecik, merak etme. Biz o sineklerin hepsini kovaladık. Değil mi Amine? Hiç evimizde sinek kalmadı.
Tamam, geçti. Öp bir tane daha Amine Ayşe'yi. Öp bir tane. Şimdi ne sürüyorsun yüzüne?
Yüzüne de küpek sürüyorum küçük.
Köpük. Evet, komple geçecek. Peki diğer oyuncaklarını yemiş mi? Niloya seni yedi mi sinekler? Evet, Nilo'yu yememişler. Peki bu bebeğini yemiş mi? Onu da yememiş. Deniz kızını da yememiş. Ayşe'mizin de yüzü geçti zaten. Aa, köpük sürmüş Amine yüzüne. Evet, o biz o sinekleri kovaladık, merak etmeyin siz, tamam mı? Amine bir tane de öp de geçsin. Evet. Şimdi nereye gidiyorsun? Efendim Amine?
Sana sıkmaya.
Kolonya mı sıkacaksın? Bu bebeklerin ellerine sık istersen.
Elini uzat.
Açın bakalım elinizi. Hadi sen sık, tamam mı kolonyanı Amine? Evet, görüşürüz arkadaşlar. Biz sinekleri kovaladık. Şimdi Amine ile oyun oynayacağız.